Hayreddin Reis, Cezayir kalesini muhasara altına almış olan asilerle antlaşma yaparak savaşı sonlandırdı. Hemen ardından yönünü Tlemsan ülkesine çevirdi. Zira e, Tlemsan'da İspanyollarla işbirliği yapan ve Hayreddin Paşa'ya karşı asilik eden bazı fesatçı topluluklar, Hayreddin Paşa'nın yaşamış olduğu sıkıntıları fırsat bilerek tekrar ayaklandı ve Tlemsan şehrini kuşatma altına aldı. Tlemsan şehrinde bulunan mücahitler asilere karşı şiddetle direniyordu. Her türlü sıkıntıya rağmen mücadelelerini devam ettiriyorlardı. Hayreddin Reis deniz üzerinden beş yüz yoldaşı, yani beş yüz tane Osmanlı askerini Tlemsan üzerine yardıma gönderdi. Bu mücahitler Tlemsan şehrine ulaştıklarında e, Asi ordusu kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı ve e, kaçarak çöle dağıldı. Tlemsan ülkesine ulaşan gaziler oradaki yoldaşlarıyla e, hasret giderdiler. Buluşup özlemlerini giderdiler. Zira orada bulunan mücahitler uzun bir süredir memleketlerinden ayrıydı. Tlemsan ülkesinin asayişini sağlamakla vazifeliydiler. Asi ordusunun başında bulunan o kişi bütün fesat faaliyetlerinin kaynağıydı. Yani bütün o fesat hareketlerini o tertiplemişti ve insanları bu Asi ordusunun başında bulunan Mesud adındaki kişi tertiplemişti. İnsanları kışkırtmıştı. Müslümanları Osmanlı'ya karşı kışkırtan Mesud adındaki bu herifin yakalanması için Hayreddin Paşa Arap kabilelerinin liderlerine mektuplar yazdı ve bu kişiye hiçbir şekilde yardımda bulunmamaları konusunda onları yarı tehdit, yarı nasihat usulüyle uyardı. Ee, Asi ordusunun başını çeken bu herif bir Arap kabilesine sığındı. O Arap kabilesi bu Asi ordusunun komutanını güzel bir şekilde ağırladı. Ancak diğer taraftan da Hayreddin Bey'e haber uçurdular. Aradığınız adam şu an bizim e, kabilemizde. Hemen gelin yakalayın diyerek Hayreddin Bey'e haber uçurdular. E, Cezayir hükümdarı olan Hayreddin Bey de e, bu asi başının yakalanması için bir bölük asker tertip etti ve hemen oraya sevk etti. Askerler e, oraya ulaştıklarında ani bir baskın yaparak asi, asilerin liderini yakaladı. Bu asi lideri Tlemsan'da zindana kapatıldı ve orada öldü. Bu kişi İspanyolların bir piyonu gibiydi adeta. Zira e, menfaat için Müslümanlara nice büyük zararları olmuş İspanyol kafirleriyle işbirliği yapıyordu. Sonuç olarak böyle acı bir şekilde belasını buldu.